Steven Bray'in 2003 yılında kızımızın doğumu şerefine hazırladığı farklı ve çok özel aile terapisi eğitimini online olarak meslektaşlarıma sunabilmekten dolayı çok mutluyum. Bu eğitimi farklı ve özel kılan aile terapisinin gelişimini, çeşitli modelleri ve müdahale tekniklerini öğrenirken yapacağınız ödevlerle kendinize ve ailenize farklı yerlerden bakabildiğiniz ve değişeceğiniz bir alana giriyor olmanız. Online temel aile terapisi eğitiminin amacı aile terapisi esaslarına yönelik temel bir altyapı oluşturmak. Kurs bitiminde edineceğiniz özellikler şöyle. Aile içi ve diğer ilişkilere sistemik yaklaşımları temel düzeyde anlamış olacaksınız. Çeşitli sistemik model ve yaklaşımları anlatabilir, pratik uygulamaları ile ilgili örnekler verebilir olacaksınız. Kendi kişisel aile ve kültürel deneyimlerinizi sistemik bir bakış açısıyla ele alabilecek, sistemik terapinin gelişimini tarihsel çerçeve içine yerleştirebileceksiniz. Fikirlere ve değerlere eleştirel bir duruşla yaklaşmayı öğreneceksiniz. Aile yaşam döngüsü perspektifi kavramını ve bunun farklı aile şekillerine uygulanışını açıklayabilir ve eleştirebilir olacaksınız. Zaman içinde geçirdiğiniz kendi kişisel eğitim süreçlerinizi araştırıp anlatabiliyor olacaksınız. Irk, sınıf, kültür, cinsiyet, cinsel tercih, yaş, sakatlık gibi konuların farkında olup ayrım gözetmeyen bir uygulamaya bağlı kalmaya karar vermiş olacaksınız. Kursun hem didaktik hem de deneysel yönü var. Kişisel geçmişinizi, öğretilen tedavi edici tekniklerin etkilerini anlamanıza yardımcı olacak şekilde kullanmanız bekleniyor. 8 modülden oluşan eğitimde psikanalitik, yapısal, stratejik, sistemik, Milan ve Milan sonrası olarak öyküsel yani narratif yaklaşımların aile terapisindeki yerleri işleniyor. Aile hayat çizgilerinizi, aile ağacınızı yapmanızı ve değerlendirmenizi gerektiren ödevlerle karşılaşacaksınız. Aynı şekilde esneklik alıştırmaları da sosyal koşullanmalarınıza ait kalıpların dışında düşünmenize yardımcı olacak. 8 modülün başlıkları şöyle: Sistem teorisi ve aile terapisi, aile yaşam döngüleri ve aile ağaçları, yapısal aile terapisi ve hiyerarşi, hiyerarşi ve stratejik terapi, Milan ve post-Milan terapilerle tanışma, post-Milan ve otopoiesis, Foucault, White ve post-Milan terapiler ve son olarak çözüm odaklı kısa terapi. Bu eğitim boyunca sizlere şunlar verilecek. Her modül için aile terapisi modellerinin tarihsel gelişimini, kurucu, uygulayıcı ve tekniklerini içeren kapsamlı bir PDF dosyası. Her modül için sesli özet anlatımlar, her modül için seçmeli ödevleri içeren bir dosya, ayrıca her ödev için yazılı geri bildirim. Ödevlerin nasıl yapılacağı ile ilgili genel bir eğitim videosu. Ödevlerinizde kendi deneyimleriniz, seminerler ve ödev alıştırmaları içindeki gelişmeleriniz gibi konuları içeren bir öğrenme günlüğü tutmanız gerekiyor.
Her modül için size en az bir yazılı geri bildirim veriyor olacağım. Bu geri bildirimlerin her biri eğitimin sonraki aşamalarındaki deneyiminizi etkilemeyi, teoriyi yaşamınızdaki süreçlerle bağlantılandırabilmenize destek olmayı amaçlıyor. Eğitimin başlangıcında çift veya ailelerle çalışıyor olmanız veya aile ve çiftlerle çalışma istek ve olanağınızın olması gerekiyor. Beklenen seviyeye ulaştığınızda ve ödevlerinizi yeterli düzeyde sunduğunuzda temel beceri düzeyinde aile terapisi yeterlilik sertifikası almaya hak kazanıyorsunuz. Bu eğitimde sizden teorik anlayış, davranışsal esneklik ve yeterlilik göstermeniz bekleniyor. Eğitimi online olarak Skype üzerinden kamera ile bağlantı kurarak gerçekleştiriyoruz. irembray.com adresine giderek bu ve buna benzer konularla ilgili daha çok kaynağa ulaşabilirsiniz.